Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Kahverengi yüz kırk dört numara, yeşil üç yüz yirmi, yavru ağzı yüz on bir. İplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İlk defa şöyle göstereyim. Ben bir tane oluşturdum. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki zincir. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzanın arkasından birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. bir, iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Burada çiçek gövdemi oluşturacağım ve kirpik oluşturmuyorum. iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına iki zincir, bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ve doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne iki, üç, dört, beş birleştirdim. Tekrar trabzan oluşturdum. dört tane bu şekilde yaprak oluşturacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim ve sık iğne iki, üç, dört, beş birleştirdim.
dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne iki, üç, dört, beş birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum arkadaşlar. Bu şekilde dört tane yaprak oluşturdum. iki zincir çekiyorum, yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki zincir, bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir ve trabzan. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir ve birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen yapıyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Hemen bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim. İkinci kirpik, üç ve dört. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile geçtim. beş zincir ve birleştirdim. üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir ve diğer zincirin içerisine geçiyorum. beş zincir ve birleştirdim. İkinci kirpik, üçüncü kirpik, Dördüncü kirpik bir, iki, üç, dört zincir ve buraya da geçiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci kirpik, iki, üç, dört. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim arkadaşlar. Hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan oluşturuyorum. iki, üç ve dört ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine birleştirdim. iki zincir doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan. bir, iki, üç. Tekrar iki zincir ve birleştirdim. iki zincir, bir defa doladım ve bir, iki, üç. Tekrar iki zincir birleştirdim. Tekrar iki zincir, bir, iki, üç. iki zincir birleştirdim. Bu şekilde burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve tekrar buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, tekrar üç zincir ve buradaki zincirin üzerine geçiyorum. bir, iki, bir defa doladım. Birinci trabzan, iki, üç ve dört.
yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. iki zincir çekiyorum ve doğru tarafı çevirdim. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde bir, iki, üçüncü trabzan. iki zincir birleştirdim. Tekrar iki zincir, bir defa doladım ve bir, iki, üç, iki zincir birleştirdim. iki, üç, iki zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç zincir ve buradaki zincirin üzerine tekrardan sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buradaki zincirin üzerine geçiyorum. Yine bir, iki, aynı şekilde çiçeğimizi oluşturacağız. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. iki zincir ve doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan, bir, iki, üç, iki zincir birleştirdim. Tekrar iki zincir, iki zincir birleştirdim. üç zincir çekiyorum ve tekrar zincire birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten değişik güzel bir model. Hemen şöyle de göstermek istiyorum.
Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Gerçekten güzel kalıp gibi bir modelde diyeceğimiz gibi bir model oldu. İki çiçek arası çok yakın oldu arkadaşlar. Bence burada biraz daha çimen oluşturmamız lazım. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.